Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Herbalife işi nedir, Herbalife distribütörleri işlerini nasıl yaparlar, ne şekilde çalışırlar, çok kısa bundan bahsedeceğim. Ama öncelikle çok kısa kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Hatice Açarı, 40 yaşındayım, iki çocuk annesiyim, bir yüksek biyoloğum ve tam 5,5 yıldır Herbalife aktif yaşam koçuyum, Herbalife distribütörüyüm. Eşim de aynı şekilde benimle birlikte Herbalife distribütörlüğü yapıyor. Birlikte çalışıyoruz. Eşim de normalde makine mühendisi ama ben 5 yıldır, eşim de 3,5 yıldır sadece ve sadece Herbalife distribütörüyüz. Başka herhangi bir işimiz yok. Sadece Herbalife ile ilgili çalışıyoruz. Herbalife bizim hayatımıza 5,5 yıl önce girdi. Eşimin fazla kilolarından dolayı bir kilo kontrolü yapması gerekiyordu. Herbalife ürünlerini mutfağımıza dahil ederek doğru beslenme, beslenme alışkanlıklarımızı değiştirerek yeterli fiziksel aktivite ve yeterli sıvı tüketimiyle de birlikte eşim fazla olan kilolarını kontrol altına aldı ve inanılmaz bir değişime sahip oldu. Tabii ki bu süreçte ben de Herbalife ürünlerini tüketirken enerji anlamında bir değişim sağladım ve özellikle de aktif yaşamla ilgili sporcu ürünlerinden de destek alarak sporu daha çok hayatımıza dahil ettik. Peki Herbalife distribütörü nedir? Nasıl bir iş yapar? Herbalife distribütörlüğü ile ilgili Herbalife distribütörü herkes olabilir. Yemek yiyebilen herkes Herbalife işini yapabilir. İşimizin, Herbalife işinin temeli kişiden kişiye gitmek. Yani ben ürünleri tükettim, memnun kaldım. İşte arkadaşımı önerdim. O da bendeki değişimi gördü. Ürünleri deneyimlemek istedi ve benim ürün müşterim oldu. İşimiz bu şekilde gidiyor, referansla gidiyor. Bundan dolayı bir Herbalife distribütörünün mutlaka ve mutlaka ürünleri tüketmesi gerekiyor. Yani şu anlamda değil, ihtiyacım var, ihtiyacım yok, işte benim kilo problemim yok, benim de kilo problemim yoktu. Ama inanılmaz bir enerji problemim vardı. Çünkü yanlış beslendiğim için sabah saatlerinde yüksek olan enerjim öğleden sonraya kalmıyordu ve öğleden sonra yaptığım hiçbir işten verim alamıyordum. Çünkü yapmak istemiyordum, yapsam da zorlanarak yapıyordum. Enerjim olmadığı için ve onun sonucunda da bir verim alamıyordum. Dolayısıyla yemek yiyebilen herkes bu ürünleri tüketebilir. Bu ürünleri tüketebilen herkes de bu işi yapabilir. Evet, ben bir yüksek biyoloğum. Evet, eşim bir makine mühendisi ama bizim organizasyonumuzda okuma yazma, işe, hani ürünlere ve işe dahil ettiğimiz insanların içinde okuma yazma bilmeyen insanlar da var. Doktorlar da var, diyetisyenler de var, işte ev hanımları da var. Sadece ilkokul, ortaokul, lise bitirmiş insanlar da var. Yani çok büyük iş adamları olup da çok büyük iş yeri sahibi insanlar olup da onun haricinde memurlar, işçiler, işte öğretmenler, zaten eşim mühendis, işte hemşireler, birçok insan organizasyonumuzda mevcut. Mesela esnaflar, bir bayan kuaförü var mesela organizasyonumuzda, işimizde gene dediğim gibi herkesin yapabileceği, bu ürünleri yemek olarak tüketebilen, bu yemekleri tüketebilen herkesin yapabileceği bir iş. Nerede yapabilir? Her yerde yapabilir. Ben şu an İstanbul'dayım, yaklaşık 15 gündür, hatta 20 gün olacak. Ama bizim Şanlıurfa'da bir ofisimiz var, beslenme kulübümüz var. Ama ben İlle de Şanlıurfa'da olmak zorunda değilim. Şu an İstanbul'dan da bunu yapıyorum. Bir hafta önce Ankara'daydım birkaç günlüğüne. Tekrar geldim İstanbul'a. Birkaç gün sonra tekrar Ankara. Belki üzerinden bir tatile gideceğiz. Benim için, benim çalışma metodumda, bizim eşimle çalışma yöntemimizde telefonumuz ve internetimiz olduğu sürece her yerden yapabiliyoruz. Çünkü benim Hollanda'da da müşterim var, Bulgaristan'da da müşterim var, Azerbaycan'da da müşterim var. Herbalife 95 ülkede var Herbalife şirketi ve ürünleri ve dolayısıyla bu 95 ülkede de müşteri de distribütör de edinebiliyoruz. Yeter ki siz yapmak isteyin, yeter ki hayatınızda bir fark yaratmak isteyin, bir değişiklik yapmak isteyin. Bunun için detaylı bilgi almak istiyorsanız videonun altındaki iletişim bilgilerimizden bana ulaşabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın ve abone değilseniz bu videoyla kanalımızla ilk kez karşılaşıyorsanız yeni videolar yüklendiğinde ilk haberiniz olması için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.